Yoğun bakım kesinlikle korkulacak bir yer değilmiş. Ben orada 2 ayımı geçirdim ve bilincim tamamen açıktı. İnsan kendini güvende hissediyor. Ben orada her şey güvende, her şey kontrol altında, bütün cihazlara anında erişimimiz var. Acil bir şey gerekirse her türlü donanım burada dedim. Ve bu beni çok rahatlattı. Yoğun bakımda yatanlara ve hastaları olanlara bu mesajımı iletmek istiyorum. Ben yoğun bakımdan çıktıktan sonraki süreçte hastanede, serviste yatarken de yoğun bakımın kapısına inip oradaki hasta yakınlarıyla bunu paylaştım bu şekilde sözlü olarak. Bunu duymaya ihtiyacı var diye düşünüyorum insanların.
Bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Evet, kesinlikle çok güzel bir, bence altını çizdiğim bir nokta oldu. Ama yoğun bakımdaki arkadaşlarımız da seni çok sevdiler. Sen kata servise çıktıktan sonra da sana ziyaretlerini sürdürdüler. Ben çok iyi biliyorum. Arkadan hepsinin haberi geliyordu bana. Yani iyi bir iletişim oldu aranızda diye düşünüyorum.
Doğru.
Ama bu senin karakterinden de kaynaklanıyor. Hasta uyumu da çok önemli bir şey. Bu hastalık için ayrıca önemli.
Bunu
Tüm hastalıklar için tabii ki önemli. Hasta ve işte hastaya bakım veren hemşire olsun, doktor olsun, yani aradaki uyum iyi oldukça, enerji iyi oldukça zaten o hastalık çok hızlı bir şekilde iyiye doğru gidiyor. Benim kendi kanaatim bu.
doğru. Katılıyorum. Orada size güvendim, kuruma güvendim, sunulan olanaklara güvendim, ekiplere güvendim. Bu bir işbirliği. Yani ben de işbirliğine evet dedim ve büyük bir takım işi.
Kesin.
Yani doktorlar, hemşireler, hasta bakıcılar, hatta temizlik ekipleri.
Kesin.
Çünkü oradayken yoğun bakımda her an etrafınızda birinin sizi bir şekilde görüp gözlüyor olduğunu bilmeye ihtiyaç oluyor. Çünkü konuşamıyorum, hareket edemiyorum, gözümle iletişim kuruyorum ve etrafıma baktığımda etrafımda insanların olması ve bir şeye ihtiyacım olduğunda o haberleşme benim için çok kritikti.
Bir de bir şey daha dedin, takım işi dedin ya.
Hı hı.
Orada aslında gerçekten multidisipliner bir çalışma var. Hem işte bakım hemşirelik hizmeti anlamında öyle, hem de doktor ve birden fazla branş hekimi aslında.
Hı hı.
Sen bir sürü doktor tanımış oldun hastanede.
Çok doğru.
Tamam, nörolog belki ekibin şefiydi, orkestra şefiydi.
Hı hı.
Ama göğüs hastalıkları, işte yutma problemi nedeniyle gastroenteroloji doktoru, yoğun bakıma indin, yoğun bakım doktoru, iç hastalık, yani bir göz, bir sürü hekim de olaya dahil oldu.
İç hastalıkları, göz. Evet.
Tamamıyla gerçekten bir takım işi aslında miyasteni hastalığı süreci yönetmek.
Çok doğru.
Bu da iyi ki belirttiniz aslında, bu da bana çok iyi hissettirdi kendimi. Çünkü farklı disiplinler dediğiniz gibi gelip kalp doktoru hatta gelip enfeksiyon hastalıkları doktoru, farklı doktorlar gelip kendi branşlarıyla ilgili tetkikleri yaptılar ve sizin gözetiminizde olması da benim için bu çok değerli. Çünkü
Çünkü bir arada hani evet onlar kendi görüşlerini iletiyorlar ek problemler varsa eğer, ama sonuçta hastalığı yöneten de bir kişi olması gerekiyor. Çünkü neyle uyumlu hastalık, hangi ilaçlar uyumsuz, buna karar verecek bir kişi de olması anlamında önemli.
çok doğru.
Evet.